Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben memleket sevdalısı, aynı zamanda TRT Türk'ü radyo dostu Reçber Hasan. Güzel memleketim Ordu'nun ve Suudi ilçesi, güvenli köyünü, insanını ve kültürünü tanıtan videolar çekiyorum. Kıymetli arkadaşlar, bugün Reşper Hasan, köyümüz güvenli köyünün geleneksel yemeklerinden biri olan kavan hellesini yapacak ve sizlere tanıtacak kazan hellesini yapmak için yanımızda ünlü kazan helle ustası Sayın Meneşe Özkan'la birlikteyiz. Babaannem bize kazan hellesini nasıl yapacağını öğretecek. Biraz daha yağ ekleyelim arkadaşlar. Babaanne bak bakayım. Yeter. <laughs> Bu arkadaşlar, kadar. Arkadaşlar. kafa hellesiyle büyüyen Hadi. abilerim, ablalarım yorumlar kısmında yazdınız. Güzel. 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 Kazan hellesi yapmak için hangi malzemelere ihtiyacımız var arkadaşlar? Öncelikle soğan. Soğun. Yağ salça, e, yeşil mercimek, tuz, biber de ihtiyacımız var. Başka bir şey var mı babaanne? Evet. He, hepsi bu kadar değil mi? He he. Başka malzeme ihtiyacımız yok. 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 Kazan hellesi nedir diyeceksiniz değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi Reşper Hasan'ın takipçileri, arkadaşlarım e, kazan hellesini Mesudiye'mizin köylerinde ve e, Mesudiye yöresinde yaşamış bilen insanlar kadar hellesinin ne olduğunu biliyor. Fakat bilmeyen e, mesudiyeli olmayan arkadaşlarım işte sizlere de kadar hellesini tarifini veriyorum. Kadar hellesi nedir? İftar yetiştirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar Öncelikle soğanlarımız biraz kızarması gerekiyor, değil mi babanla? Az kızarsın o. Soğanlarımızı kızaltalım abi. Ha, çok güzel. Ha. Heh. Yakmadan. Arkadaşlar bu kadın hellesi bizim köyümüzün yöresel yemeklerinden bir tanesi. İnanın birçoğumuz bu kadın hellesiyle büyüdük. Genellikle kış aylarında bolca tüketilen bir yemek türü bu. Kazan hellesi. Başka memleketlerde var mıdır bilmiyorum. Hani bize mi özel sadece? Bizim yöreye mi özel? Ee, bilemiyorum ama ben genelde bizim yöreye ait olduğunu e, düşünüyorum. babaanne yeter mi bu kadar çok beyaz olsun beyaz olsun He. peki bundan sonra ne koyacağız babaanne He. bundan sonra ne koyacağız ne ekleyeceğiz salça değil mi salça koyacağız salça ekleyeceğiz biber koyacağız ondan sonra suyunu koyacağım Evet. O zaman koyarsın, Tamam. Oldu bitti maşallah. Evet. O zaman koyalım mı? Salçamızı koyalım. Ne kadar salça koyacağız? Boy, salça boy, boy. Babaanne? Bu kadar yeter mi? Yeter. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kadarcık salça ha. Ha. E, yetiyor. Hı. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Arkadaşlar babaannem Menevşe Özkan. Ortalama 80 küsür yaşında. 80'den fazladır. Ee, şimdilik benim adımda misafir. Çok seviyorum babaannemi. Ha. Arkadaşlar sizler de dedelerinizi, babaannelerinizi benim gibi seviyor musunuz bilmiyorum ama. Ne kadar koyalım babaanne? Koy. koy Şöyle yapayım mı? Ha, bu kadar yeter. Tamam. Evet. Harbi. yani ortalama e, bir tatlı kaşığı pulber pul biber evet. koyuyoruz arkadaşlar. Suyunu koy. Karıştırıyoruz. Ne kadar su koymamız gerekiyor? Oy, ben tamam. Suyumuzu verin. Sürahimize su dolduralım. Çaydan. Çaydanlığa. daha doğrusu. Ha, kay varmış zaten. Hı. Tamam. Babaanne burada çayımız var. Koy bak. Aç bakalım. koy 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 koy. Evet. Oo. Yavaş evet. yavaş. Ortalama. Ol, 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 ol. Ol, ol, ol. Ne kadar su ekledik arkadaşlar? 2 litre su ekledik. Yeter mi evet. babaanne? Yeter. Evet litre Ver, bana onu kızım. Şöyle silerim, döktük. Şimdi, oh mercimeğimizi de koyalım. Arkadaşlar, bu kadar mercimek yeterli gelecek. Ee, Kadın hellemesi için mercimeğimizi yıkadık ve koyuyoruz. Babaanne bu kadın hellesiyle kaç tane çocuk büyüttün? Şu Altı, Altı tane. Altı tane çocuk büyüttün değil mi? He. Ya. Hı. Evet arkadaşlar. Şimdi... O tuzumuzu, da, o tuzumuzu ekleyelim. Ne kadar tuz ekleyelim babaanne? Kaç var koyayım. Şöyle bir kaşık yeter mi? Yetmez. Daha da Yetmez, ekleyelim. Daha. Yetmez. Az, Daha. ekleyelim. Aha. Şöyle. Hı. Yeter. Tamam. Olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ağzını kapatalım. Ağzını kapatalım. Evet. Ortalama mesim. ne kadar pişecek? E? Ortalama ne kadar pişmesi gerekiyor babaanne? Kaç dakika pişecek? Yarım saat pişer mi? Mes, evet arkadaşlar. Yemeğimiz bu şekilde. Ee, şu anda ağzını kapatalım. Kapağını verin arkadaşlar. Kapağını verin. Kapağını verin. verin. Ha. Çok evet. Altını da kısık ateşte evet. e, bıraktık. Ve ah. e, pişmesini Lütfen. bekliyoruz. Lütfen. İnşallah e, servis yaparken de sizlere bunu göstereceğiz. Evet arkadaşlar. Yemeğimizin sosunu da ekliyoruz. Hı. Hmm. böyle ben karıştırayım. Sen karıştır. Tamam, sen otur. Ha şey ol. Su koy, su. Su koyayım, Hadi. tamam. Su koy, su koy. Heh. Ee, bu nedir arkadaşlar? Bu bir sostur. Bundan sos yaptırıyor valli. Kadar ellesine sosu. Evet. Daha, daha su koy. Su yeter yeter. Koy ol koy ol. Buraya mı koyayım? Koy sen. Evet. Ha, koy ol. Ben yemeği da pişmemiştim. Oho. Ne Hakikaten kaynasın. Fıstık gibi oldu arkadaşlar. He. Bu böyle kazan hellesi. Oh, helle işte <laughs> böyle. İşte arkadaşlar. <laughs> bu helleyle kaynasın. Büyüdük. Bırak. Buram. Kaynasın. Çok yedik. Çok koyu. İyi. Yok bence güzel oldu bu anne. He. Evet arkadaşlar. Kadar hellemiz iftara yetişti. Hellemizi servis ediyoruz arkadaşlar. Şöyle kıvamını göstereyim size. Yaklaştırın kameramız. Kıvamını göstereyim. İşte arkadaşlar kadar hellesi dediğimiz geleneksel köy yemeğimizde işte bu. Bugün Recep Hasan'ın videosunda Sizlere güzel memleketim, Ordu'nun Mesudiye ilçesi, güvenli Köyü'nün geleneksel bir yemeği olan e, özellikle kış aylarında bolca tüketilen kazan hellesini sizlere tanıttım arkadaşlar. Bu daha başlangıç. Daha başka videolarda köyümüz Güvenlik Köyü'nün yöresel yemeklerinden bazı yemekleri de sizlere göstermiş olacağım. Bu başlangıç. Evet arkadaşlar, şimdilik videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Reşmet Hasan'la e, takip etmeye devam edin. Arkadaşlar hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Safranbolu, Çekmeköy Safranbolu evlerinden hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.